Herkese merhaba başladım Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Hakan Poki kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bayağıdır video yüklemiyordum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun ismi Horror Nights Story adlı bir oyun arkadaşlar. Bunu ilk defa oynayacağız. Ona siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanala like düşmüyor. Bir like atasın arkadaşlar. Sevinirim ya. Yine başladım valla. Hakan Poki kanalıma arkadaşlar yine başladım. Bu kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. En kısa sürede on abone olmamız lazım. Like alırım bak. Like alırım valla sizden bak. Lütfen bak. Like alırım valla. Yine onlara geliyor arkadaşlar. Yine onlara geldiği için like atın bak. Abone olun. Başlayalım abi. Ya başlayalım bakalım. Nasıl bu oyunsa?
Yves Rocher'den Pure Malt.
Pardon.
İçeriğindeki organik tıbbi nane ile yağ fazlasından kurutmadan
Oha, neden bu? Sis bombası. İçinde bir canavar çıktı lan. Ne oldu? Canavar çıktı lan. Canavar çıkıyor. Yaratık var galiba. Amacım galiba kaçmakmış. Hayır. Evet, kaçmamız lazım. Amacım kaçmak herhalde. Durur. Burada saniye var. C dört mü ya? Saniye nasıl kaçacağız lan? Amacım C dört uçamazsın. C dört nerede? Bu saniye bakmamız lazım ya. Şurada saniye var. Ne saniyesi bu? Burada saniye var. Hafta plan oluyor bu. Oo. Geri geliyor lan. Bu saate bir tane var mı galiba? Ne yapıyoruz? Kıza mı uzandırıyoruz? Ne yapıyoruz?
Şuş.
Ne yapıyoruz acaba arkadaşlar? Şurada saniye var. Ne yapacağız abi böyle? Gidecek miyiz böyle ya? Ne yapacağız abi? Aa dur, saniye mi söylüyor? Biri geldi lan buraya. Hepsini fırlatayım lan. Çok merak ediyorum. Ne olacak bu böyle? Ne oldu lan?
Tenimde bıraktığı yaz ışıltısı ve egzotik kokusuyla Monoy.
Pardon arkadaşlar.
Besleyici formülü.
Nereden çıkması normaldir. Ha full. Ağzı full doldu. Şalter mi atmaca değil mi? Amacı kaçmak mı? Ne yapacağız abi? Arkaya da bakmıyorum ha. Şalter fulldu.
Buradan bir kastetmemiz olurdu ama ya. Açamadım lan bir türlü bunu. Aa. Burada tuşuna basmam lazım. Nokta plan oluyor. Aa, bu nasıl şey yapacağız lan? Aa bak kazmayla bunu ne yapmam lazım? Aa, kazma devam edelim. Kazma devam et. Süre bitiyor. Aa, kaçacak oldu. Yakın nasıl gece? Zamana karşı yarış. Başladı. Ha, altı dakika mı lan? Nasıl kaçacağım ben? Kaçacağız abi de. Kaçıyoruz o zaman burada. Yaptık galiba lan. Kurtuldum şimdi. Patladı arkası. Arkası gitti. on yedi bire geldik lan. Geçtim ben bile. Oo, iki dakikada kaçmam lazım. Şimdi iki dakika zaman var. İki dakikada geleceğiz burada. Burada kaçış yapmam lazım. İki dakikada dayanmak oldu. Evet, abi bir dakikada yapmam lazım şimdi. Burada bomba kuruyorum abi. Kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, devamı gelir diye sen, devamı gelir isteyenler abone like atsın arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar, devamı gelecek.